Peki Sayın Havutça ne yapmalı, nasıl yapılmalı? Şimdi çizdiğiniz tablo, tabii ki bunu siz çizmiyorsunuz, uydurmuyorsunuz. Gerçekten vahim ve hepimiz bunun farklı yönleriyle yüzleşiyoruz gündelik hayatımızda. Ee, çok zor da bir durum değil mi? Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi ya da e, herhangi bir muhalefet partisi iktidara geldiğinde bu manzarayı nasıl değiştirebilir? Bir yandan çok böyle e, umutsuz bir e, durum da var karşımızda, öyle değil mi? Düzeltilmesi açısından.
Hı hı. Şimdi ben e, aslında hiç umutsuz değilim. E, bir tarihçi olarak, bir hukukçu olarak Türkiye'nin e, Kurtuluş Savaşı tarihini, az önce e, Nutuk'tan bahsettik. Nutuk'ta Atatürk'ün Samsun'da başlayarak başlattığı manzaranın e, şöyle bir baktığımızda şunu hatırlatmak isterim. Kurtuluş Savaşı'nda bizim uçağımız yoktu. Uçakların tekerleklerine e, takacak lastik tekerlek yoktu ve onların içerisine bez dolduruluyordu. Yani toplu iğne bile üretemeyen bir ekonomiden, bakın Türkiye Cumhuriyeti, e, Osmanlı'nın borçlarıyla uzun süre borç ödemek zorunda olan bir ekonomiden, dünyanın en hızlı kalkınan ve İslam ülkeleri arasında demokratik laik cumhuriyeti, tek cumhuriyeti kuran bir ülkeyiz biz. Üç tarafımız denizlerle çevrili, e, sahip olduğumuz topraklarla dünyanın kendi kendini besleyen yedi ülkesinden biri olan bir tarım ülkesiyiz. Bugün sadece tarım ülkesi değil, ürettiği değerlerle, sanayisiyle, teknolojisiyle dünyanın en zengin coğrafyasında, en stratejik coğrafyasında en fazla olanaklara sahip olan bir ülkeyiz.
Hı hı.
Burada eğer doğru yönetilirse, eğer doğru yatırımlara yönlendirirsek, halktan topladığımız vergileri, bakın Devrim Bey bir örnek vereceğim. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası bugün bir yıllık hasılası yaklaşık sekiz yüz, e, bir trilyon dolara yakın, sekiz yüz milyar dolar.
Hı hı.
Yani bir yıllık bizim gelirimiz. Türkiye'nin bugünkü e, dış borcu dört yüz elli milyar dolar. Türkiye'nin dış borcu yaklaşık olarak. Biz ticaretimizi, biz üretimimizi az önce bahsettim. Eğer Türkiye'de milletin karnını doyuracak tarım politikalarımızı, boş kalan topraklarımızı çiftçinin ekemediği için, çiftçinin borç sebebiyle terk ettiği topraklarını, tarımımızı desteklediğimizde, gereken teşvikleri verdiğimizde ve devlet tarımsal üretimimizi e, ilaç şirketlerinin, tohum şirketlerinin insafına terk etmeyip kendisi kendi olanaklarıyla, devletin kendi ziraat mühendisleriyle, veterinerleriyle desteklediği takdirde Türkiye'nin hayvancılık ve tarım potansiyeli Bütün Avrupa'yı besleyecek potansiyele sahip. Yeter ki bu potansiyeli doğru bir şekilde değerlendirelim. Ama bizim tarım e, politikalarımız yıllardır, A K P'nin tarım politikaları Sudan'dan arazi kiralıyor. Kendi arazileri boş duruyor, Sudan'dan arazi kiralıyor ve e, Kanada'dan buğday ithal ediyor, Rusya'dan buğday ithal ediyor. Kendi buğday e, üreticisini destekleyerek daha fazla Türkiye'yi doyuracak, buğdayı üretecek koşulları yaratması gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii
Yani Türkiye'nin kaynakları aslında verimli kullanıldığı ve yolsuzluk batağına teslim edilmediği sürece yeterli olduğunu düşünüyorsunuz.
kesinlikle yeterli. Kesinlikle, kesinlikle bakın Türkiye'de namuslu, halkını düşünen, e, gerçekten emekçinin, çalışan kesimin, üreticinin haklarını, siyasal politikalarını destekleyen bir gerçek halkçı bir iktidar geldiğinde Türkiye'de ben hiç kimsenin ekonomik sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Hiç kimsenin sokaklardan soğan, patates yerlerden toplayacağını düşünmüyorum. Tek şey dürüst yönetim. Tek şey yandaşlara değil, bütün halka, her kesime eşit, adil bir ekonomik politika uygulayarak e, Türkiye'de herkesin mutlu yaşayacağı bir Türkiye ekonomisi yaratmak mümkün. Bu bir tamamen tercih meselesi. Hı hı. İşte e, işin özü aslında yüz yirmi sekiz milyar doların Merkez Bankası'nın arka kapısından kime verildiği soru işaretiyle ilgili. Bakın yapılan hesaplar bu yüz yirmi sekiz milyar doların seksen milyon insana böldüğümüzde her haneye elli bin T L düşüyor. Yani bu bile e, bu işin vehametini anlatıyor. Hı hı. Kaybolan paralar. Şimdi bugün e, Türkiye çok enteresan bir şey yaşıyor. Ben bir hukukçu olarak bunu da görüyorum. Bir zamanlar Türkiye'de ayakkabı kutusunu gösterdiğinizde devlet yetkililerine bu suç konusu oluyordu ve soruşturma konusu yapılıyordu. Şimdi de yüz yirmi sekiz dediğimizde konu olmaya başlıyor. E, tabii e, rakamı yasaklandı.
yüz yirmi sekiz rakamı yasaklanacak neredeyse
E, çok enteresan ve ilginç bir şekilde.
maalesef.
Ama ama biz bu milletin, bu fakir milletin alın terinden alınan vergilerin kimseye, yandaşlara peşkeş çekilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Ve bunun da namuslu bir şekilde bu ülkede herkesin alın teriyle sıcak ekmeğini akşam koltuğun altına alıp evine gidip orada e, mutlu bir ailesiyle her türlü gıda güvenliğiyle yiyip içtiği bir Türkiye yaratmak mümkündür ve Türkiye'nin buna imkanları çok fazla vardır. E, dolayısıyla e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu emek düşmanı, üretici düşmanı, köylü düşmanı, e, emekçi düşmanı politikalarının yerine gerçekten namuslu, dürüst, halkçı politikalar getirerek E, ben emekçilerimizin güvenli yaşayacağı bir Türkiye yaratmak mümkündür. Türkiye'nin siyasal kadroları vardır. Çok iyi yetişmiş, donanımlı e, ziraat mühendisleri, ziraat yüksek mühendisleri, sanayi mühendisleri, sanayisi, sanayicileri vardır Türkiye'de. Nitekim bir örnek vereceğim sözü fazla uzatmadan.
Lütfen buyurun.
Bakın bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Ankara Belediyesi e, bütün esnaflarını bu pandemi sürecinde e, hiç kimseyi mağdur etmeden, sosyal politikalarıyla hiç kimse aç bırakmadı.
Hı hı.
Büyük bir dayanışma sergiledi. Esnafına sahip çıktı. E, ailelere sıcak ekmek dağıttı, yemek dağıttı. Keza İstanbul Belediyesi Sayın İmamoğlu, Ankara Belediye Başkanı Mansur gibi, Sayın Mansur Yavaş gibi e, bir sosyal kampanyalar yürüterek hiç kimsenin aç kalmamasını, bütün vatandaşların evine sıcak ekmek getirmesini
Demek ki olabiliyormuş dedirtiyor size bunlar.
olabiliyormuş. Yani bunu Ankara Belediyesi yaptı, İzmir Belediyemiz yaptı, İstanbul Belediyesi ki o bahsettiğim ziraat politikalarını Ziraat Yüksek Mühendisi Hukukçu Gökhan Günaydın'la birlikte İstanbul'da e, Sayın İmamoğlu ile birlikte e, bir üretim hamlesi başlattı.
Bir üretim hamlesi başlattılar köylerde, İstanbul'un köylerinde.
Türkiye'nin her yerinden kooperatifçilikle. Bunlar mümkün. Türkiye'nin şartları buna uygundur. O bakımdan da hiç umutsuz olmamak lazım e, ve şu soruyu sormak lazım. Türkiye'nin bugünkü yetiştirdiği üniversitelerinde yetiştirdiği beyin gücüyle, ekonomik gelişmişliğiyle bin dokuz yüz yirmide, bin dokuz yüz on sekizdeki koşullarından, Atatürk'ün Samsun'a çıktığı koşullardan daha mı kötü Türkiye'nin tablosu?
Hı hı.
Onun için hiç umutsuz olmamak lazım. Hızlı bir şekilde düzeltilebilir. Ee, az önce söyledim, dürüst, liyakatlı, donanımlı, birikimli, e, halkçı politikalarla Türkiye kısa sürede ve kadrolarla Türkiye e, namuslu, dürüst ellerde, e, emin ellerde, Türkiye'nin gemisi sağlam kaptanların elinde, sağlam rotasıyla, ama rota şu olacak: Atatürkçü, çağdaş, demokratik, özgürlükçü, adaleti sağlayan ve Türkiye yargısını gerçekten emirle talimatla değil, gerçekten yargının ve devletin güvencesindeki kadrolarıyla Türkiye kısa sürede dünyanın parmakla gösterilen bir ekonomisi haline gelir.
Ve kadrolarla. Hı hı.